Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle terbiyeli, şehriyeli tavuk çorbası hazırlayacağız. Kıvamı, lezzeti harika bir çorba olacak. Terbiyeli, şehriyeli tavuk çorbamızın kıvamı da bu şekilde. Lezzeti o kadar güzel ki denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bu lezzetli çorbanın yapımına geçelim. Tenceremize yarım yemek kaşığı kadar tereyağı alalım. Üzerine 6-7 yemek kaşığı da sıvı yağ ilave edelim ve yağımızı eritelim. Eriyen yağın üzerine 1 çay bardağı şehriye ilave edelim ve şehriyemizi kavuralım. Çok fazla rengini döndürmeyelim. 1-2 dakika kavurmamız yeterli. Şehriyemi 1-2 dakika kavurdum. Şimdi üzerine 1 yemek kaşığı un ilave edelim. Ve biraz da unumuzu kavuralım kokusu çıkana kadar. Unumuzu da güzelce kavurduktan sonra üzerine 2 su bardağı normal su ilave edelim. Ve bir taraftan çorbamızı karıştıralım. 3 su bardağı da haşlanmış tavuk suyum var benim. Onu ilave edeceğim. Tavuk suyumuzu da ilave edelim. Güzelce karıştıralım çorbamızı, herhangi bir topaklanma kalmasın. Ve kaynamaya bırakalım. Çorbamız kaynarken biz terbiyesini hazırlayalım. Bir yumurta sarısının üzerine 2 yemek kaşığı yoğurt, yarım limon suyu ilave edelim. Ve güzelce pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpalım. Terbiyemizi hazırladık. Çorbam da kaynamaya başladı. Şimdi çorbanın kaynayan suyundan 3 kepçe kadar terbiyemizin üzerine alalım ve bir taraftan da terbiyemizi karıştırmaya devam edelim. Bu şekilde terbiyemizi ısıtmış oluyoruz. Çorbaya ilave ettiğimizde yoğurdun kesilmesini önlemiş oluyoruz. Güzelce çırpalım ve çorbamıza ilave edelim terbiyemizi. Bir taraftan da karıştırmaya devam edelim. Çorbamı güzelce karıştırdım. Üzerine bir kase didiklenmiş tavuk etim var. Onu da ilave edelim. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ve yarım çay kaşığı karabiber ilave edelim. Güzelce karıştıralım ve kısık ateşte çorbamızı kaynamaya bırakalım. Çorbam kaynamaya başladı. Artık şehriyelerimiz yumuşayana kadar bir 15-20 dakika kısık ateşte kaynatmaya devam edeceğiz. Benim çorbam 20 dakikaya yakın bir süredir kaynıyor. Şehriyelerim güzelce yumuşamış, çorbam da güzel bir kıvam almış. Benim çorbam hazır. Artık altını kapatacağım ve çorbamı dinlenmeye bırakacağım.
Çorbamız dinlenirken üzerini süslemek için kırmızı biberli yağ hazırlayalım. 1 yemek kaşığı kadar tereyağını cezvemize alalım ve eritelim. Eriyen yağın üzerine 1 çay kaşığı pul biber ilave edelim ve pul biberimizi biraz kavuralım. Kokusu çıkana kadar kavuralım. Biberli sosumuz da hazır. Çorbam dinlendi. Gayet güzel bir kıvam almış. Rengi, lezzeti, kokusu harika bir çorba olmuş. Hemen servis tabağına alalım terbiyeli tavuk çorbamızı. Gerçekten çok lezzetli bir çorba. Denemenizi tavsiye ederim. Ve üzerini hazırladığımız kırmızı biberli yağ ile süsleyelim. Terbiyeli çorbamız hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.